Yeni bir videodan herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Böyle yazın gelmesiyle beraber izlenme oranlarında ciddi bir düşüş yaşanmaya başladı. Bu sadece benim kanalımda değil, fark ettiğim kadarıyla diğer kanallarda da mevcut. O yüzden bir süre böyle video atmayı düşünmüyordum. Bu hafta da atmayacaktım. Ama bugün tatlı bir arkadaşımla buluşacağım. Kendisi böyle sosyal medyada olmayı pek sevmiyor. O yüzden onu göstermeyeceğim. Ama gezdiğimiz, böyle yaptığımız şeyleri göstermeye çalışacağım. Hazırım ama tam hazırlanmadım. Bunu bilerek yaptım. Çünkü sizinle beraber yapmak istiyorum. Şimdi bana şu tarz sorular çok geliyor. Yüzüne ne kullanıyorsun? Ya da bir bakım rutinin var mı diye. 2 yıldır falan ben yüzüme hiçbir şey kullanmıyorum. Amerika'dayken yani 2-3 yıl önce falan hem böyle bir gençlik hevesiyle hem de istediğim şeylerin orada ulaşılabilecek fiyatlara satılmasıyla kullandığım şeyler olmuştu. Ama diyemem ki çok iyi etki ettiler, işte böyle süper nemlendirdiler falan. Ve şunu fark ettim ki ne kadar o şeyle ilgilenilmezse o şey daha iyiye gidiyor. Mesela kilo almayı düşünmediğimde ya da yüzüme, cildime kafayı takmadığımda o şey daha güzel oluyor. Şimdi ben geç kalmadan hazırlanmaya başlayalım. Evet, dışarı çıktım. Otobüse doğru gidiyorum şimdi. Hava o kadar güzel ki böyle sıcak ama çok sıcak değil. Hem böyle hafif bir rüzgar var. Güneş de böyle direkt vurmadığı için hafif bulutlar var, görüyorsunuz yine. Çok güzel, harika bir hava. Ve dışarı çıkmaya o kadar uzun zaman olmuş ki böyle. En azından hani burada bizim kendi mahallede yürümeyeli bile uzun zaman olmuş. Gerçekten böyle hani video çekmek, işte çekmek ayrı, düzenlemesi ayrı. Tabii ev işleri var işte, temizlik, yemek falan derken gerçekten vakit kalmıyor yani. O yüzden çok uzun zaman olmuş. Ama bu arkadaş buluşması gerçekten iyi gelecek bana diye düşünüyorum.
Durağa geldim. Bakalım kaç dakikamız var. Burada niye internet çekmiyor? Bu İngiltere'de yani en normal yerlerde bile internet bazen çekmiyor. Çoğunlukla çekmiyor. Her neyse birkaç dakikam var sanırım şuradan gördüğüm kadarıyla. Ben hani internetten İngiltere diye video attığımda insanlar genellikle benim Londra'da yaşadığımı düşünüyor. Ama Londra'da değil de biz Norwich diye bir tane şehir var. Biraz daha Londra'nın kuzey doğusunda kalıyor. Biz orada yaşıyoruz. Böyle küçük, bazen sıkıcı, <laughs> bazen güzel bir şehir. Şimdi de oranın şehir merkezine gideceğim. Arkadaşımla orada buluşacağız. Bu arada bizim arkadaşımla tanışmamıza vesile olan şey YouTube. YouTube sayesinde gerçekten çok fazla insanla tanıştım. Yani ve hepsi gerçekten çok yakın arkadaşlarım oldu. YouTube'a başlarken böyle bir şeyin olacağını tahmin etmezdim. Ya da gerçekten YouTube sayesinde öğrendiğim çok fazla şey oldu. O yüzden YouTube'da olmayı seviyorum. İşte yeni insanlarla tanışmayı, yeni şeyler öğrenmeyi çok seviyorum. Mesela en basitin şu, bu durağın neden ters olduğunu YouTube'dan biri yazmıştı. O sayede öğrenmiştim. Şu an bana en yakın gelen örnek <laughs> buydu. Burası biraz sesli olabilir. O yüzden buradan kapatacağım. Otobüste tekrardan görüşürüz. Hello, Norwich please. Thank you. Evet, otobüse bindim şimdi. Bomboş, böyle çok güzel. Genelde otobüsler, bu bizim eve giden otobüs o kadar sesli oluyor ki yani yaşlısından en gencine aşırı böyle gürültüyle konuşuyorlar. Bu arada ilk geldiğimizde otobüsler 2,5 pound'tu. Birkaç ay önce 3'e çıktı. Şu an 3 pound'a gidiyorum. Şimdi ben ne yapacağım? Daha önceden size bahsetmiştim aslında. Muhtemelen bilenleriniz vardır. Böyle yemek yaparken... Kadın bayılmış. Az önce videosunu çekerken giden yaşlı bir tane kadın vardı, bayılmış. Üzüldüm şu an, inşallah bir şey olmamıştır. Bilenleriniz vardır muhtemelen. Böyle otobüste giderken, yemek yaparken ya da arabada bir yere uzun yolculuk yapacaksak ben sesli kitap açıyorum. Çok hoşuma gidiyor. Mart'tan beri bakayım kaç tane kitap bitirmişim. Buna bir hedef koymuştum kendime. Bu senenin sonuna kadar sesli kitaptan 20 tane sesli kitap bitirmeye çalışacağım. 6, 8, 10. Mart ayından beri 11 tane kitap bitirmişim. Bu 12. kitabım. 12. kitabımı ortaladım. Şu an ne okuyorum? Madame Bovary okuyorum. Ama yani böyle bana birazcık sıkıcı geliyor. O yüzden çok sevemedim. Ondan önce de Masumiyet Müzesi okuyordum, yani dinliyordum. İşte Orhan Pamuk olduğu için, merak ettiğim için açmıştım kitabı ama aşırı saçma gelmişti. Yani diyordum ki ben ne dinliyorum ya falan olmuştum böyle. Sonra ilginç bir şekilde kitap gerçekten çok sardı. Kendini dinleten bir yapısı var. Bu arada benim bir tane yüklediğim film önerisi videosu vardı. Onun bir de şimdi kitap önerisi olanını yapacağım. Ama sizin için böyle en güzellerini düşünüyorum. Acaba hangisini yapsam diye.
O yüzden biraz daha zaman alabilir ama kesinlikle böyle bir tane de video yapacağım. Şimdi ben kitabımı dinleyeyim. Yarım saatim falan var zaten. Daha sonra Norwich'te görüşürüz. Thank you. Buraya mı gidiyoruz? Bu çok iyi böyle. Güzel. Hani kahve değil de başka bir şey içmek istediğimde güzel bir seçenek. Evet, şimdi arkadaşımla oturduk. İçeceklerimizi içiyoruz. Sanırım en son buluştuğumuzda Nisan ayı falandı. 4 ay falan oldu galiba. Nisa da çok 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 tatlı bir kız. Ama kendisini size gösteremeyeceğim çünkü pek sevmiyor böyle kamera karşısında olmayı. Evet, şimdi içeceklerimizi içtik. Gerçekten çok soğuktu. <laughs> Üşüdük birazcık. Flying Tiger, işte Miniso falan var. Oralara gireceğiz çünkü buralar çok tatlı. Böyle birkaç bir şey bakıp almak istiyorum ben. Fiyatlar çok iyi yani hani İngiltere'ye göre çok güzeller gerçekten, bayılıyorum böyle şeylere. Evet, burası da çok güzel. Şunlar mesela 3,5'a düşmüş. Ben buradan şey almak istiyorum ya. Böyle sulu boya falan yapabilmek için defter, böyle bir şey. Geliyor musun? Şimdi Flying Tiger'dan birkaç bir şey aldım. Ve Miniso'ya girdim. Buradan da çok saçma bir şey alacağım. Arkadaşım diyor ki ne alacaksın, çok merak ettim. Hemen göstereyim. Evet, bunlardan alacağım. Acı olanlardan çünkü Safa istedi. <laughs> Helalmiş bunlar, biliyor musun? Şunlardan bir iki tane alacağım. Hatta şundan alayım. Şunlar daha iyi gibi. Üzerinde helal sertifikası var. Çok iyi yani. Mesela bunda da var. Şu içeceklerde de var. Böyle biraz size Miniso'yu göstereyim. Miniso da güzel ama bence şey daha güzel. Flying Tiger daha güzel. Biraz burası şey gibi. Çocuksu. Şuna bakar mısın? Makyaj eşyası bölümü falan da varmış. Ama bilmiyorum hani ne kadar iyi diye.
Şunu çok beğendim. Bu çok güzelmiş. Çok çok hoş. Ama ne kadar? <laughs> 425. Güzeller ya. Falan. Çok hoşmuş. Bu çantalar çok hoş. Böyle küçük olanları güzel ama. Arkadaşım da var şu an. O orta boyuna bakıyor. Ben bunu kullanışsız sanıyordum küçük olduğu için. Ama meğer çok fazla şey alabiliyormuş içine. Hatta ilk baktığım çanta buydu buradayken. Ya çok güzel ya. Arkadaşım diyor ki çok fazla şey sığıyor içine. Ne kadar? 80. Kısmını ayrı almanız gerekiyormuş. Bir de 10 pound doymuş. Ben şu rengini çok beğeniyorum. Çünkü açık çanta hoşuma gidiyor. Açık renk güzel oluyor. Arkadaşımda bu rengi var. Bu da çok klasik ve şık duruyor. Bu senin çantan değil mi? Bak şöyle göstereyim size. Açalım. İyi değil mi? Şu şöyle. Minik olması çok hoş. Burada girdiğimiz yerin alt katında mutfak eşyaları işte gibi bir şeyler falan var. Bunları sanırım ben internette çok görüyordum. Ve gerçekten çok pahalıymış. Yani mesela şu tencere 370 pound. Bayağı pahalı bir marka sanırım. Şurada farklı renkleri de var. Evet, alışverişimiz bitti. Yani alışveriş değil de bakınmalarımız bitti. Şimdi bizim nicedir böyle beraber gelip yemek istediğimiz bir dönerci var. Buraya yeni açıldı. Alman döneri ama sahibi kim bilmiyorum. Hani Türk mü? Necidir? Bilmiyorum. Şimdi oraya gireceğim. Size de göstereceğim içeriği falan. Şimdi dönerler var. Dönerlerin böyle işte pilavlı, ekmek arası lavaş olarak seçenekleri var. Burada tavuk seçiyorum. Tavuk daha hoşuma gidiyor. Ekstradan eklemek istediğimiz bir şey var mı diye soruyor. Bunu geçiyorum. Yanına sade patates istiyorum ve garlic, sarımsaklı güzel oluyordu. Burada maalesef hep bu markalar var. Bunları sevmediğim için ayran alacağım. Neden eklemiyor bunu onu anlamadım. This is not working. This is not working. Yeah.
Yeah, that's not working. Yeah, there's some error in that. Come here.
Okay. Size makinede gösterirken makine arıza verdi. <laughs> Tamamlayamadım orada, o yüzden şu an ben bekliyorum. Menü olarak aldık ama makinede 11 tutuyordu. Burada da aynı şekilde 11.68 tutmuş. İki tane de Berliner Donat vermiş. Küçük böyle yuvarlak.
Onlar düşmüş. 2.44'müş. Yani toplam bir menüye iki tane de tatlı olmak üzere 10 pound ödedik. İyi yani. Uygun. Ve hani bayağı lezzetli. Türkiye'de yediğimiz eski dönerlere çok benziyor. Çünkü artık Türkiye'de hani yediğimiz çoğu şeyin eski tadı yok. Özellikle ekmekli. Neden bilmiyorum ama çoğu yerde ekmekli yapmıyorlar şeyleri. Oh.
Hope I'm not disturbing you.
Thank you. Öyle şimdi yemeğimizi yiyelim. Bu karşınızda yemek istemiyorum. Çünkü insanın canı çekebilir. <laughs> Sonra görüşürüz. Saat 4.46. Birkaç dakika sonra otobüs gelecek. Otobüs bekliyorum. Birkaç bir şey aldım. Bugün bayağı para harcadım. Yani az az ufak ufak da olsa gidiyor gerçekten bir şekilde. Şimdi eve gideyim. Evde size aldıklarımı da göstereceğim. Öyle çok büyük bir şey yok. Ama yine de göstermek istiyorum. Evet. Eve geldim. Çiçeklerim şurada çok tatlı duruyor. Bakalım öbür çiçeğim ne yapıyor. <laughs> Erkek için de çiçek demek garip ama. Arabamız yok. Gördüğünüz gibi sattık. İnşallah yenisini almayı düşünüyoruz. İstiyoruz yani. Buyurun. Siparişleriniz geldi.
Oo. <laughs>
<laughs> Bahçeye şey attık. Bu çim için yeşersin diye tohum artık adı neyse. Çünkü bakın özellikle şu kısımlar şu an ıslandığı için daha belli. Çok siyah siyah olmaya başladı. Bir ara biz evde yokken çok sıcak olmuş İngiltere ve sulanmadığı için, yağmur da yağmadığı için bütün çimen çok fena böyle sapsarı olmuştu. Geçen 2 hafta boyunca çok yağmur yağdığı için tekrar yeşerdi. Ama şu günlerde hiç yağmur yağacak diye göstermediği için her gün çıkıp böyle suluyoruz.
Biraz sonra ben yerim.
Teşekkür ederim. Sonra buraya çeri domates diktik. Artık hani yaz bitiyor gerçi, muhtemelen son demlerini veriyor bu. Bu şekilde aldık. Üstünde direkt bir sürü domates vardı. Sonra bu da normal domates. Çiçek falan açtı ama bilmiyorum büyüyecek mi?
Bayağı olmuş ya.
Evet. Bir de böyle minik minik tekrardan büyümüşler.
Arkasında falan bayağı var. Aynen işte şu taraflarda da hep yeni var.
Evet.
Biz aldığımızda bu kadar yoktu.
Evet. Bakın. Şu olmuş.
Şundan biraz ümitsizim.
Bak.
Ama bak bu da şey açmış. Çiçek.
Evet, bu çiçek açtı zaten. Aldıktan diktikten sonra.
Hı hı.
Sonra markette nane almıştım. Onları buraya diktim. Daha büyük büyüktü. Onları kestim, kurutacağım. Buraya da çilek diktik. Bu da yayılacak muhtemelen hemen. Çünkü yayılmaya başladı bile. Bakın şöyle. Daha hiç vermedi ama inşallah olur. Buraya da o gülleri falan diktim. Bilmiyorum, çıkmaz muhtemelen. Çünkü çürümüş gibi duruyordu. Şuraya da o ahududuları falan diktim. O tarafta hiç olmadı. Artık yeşerirse olur. Olmazsa da yapacak bir şey yok.
Size aldıklarımı göstereyim. Şöyle bir poşetim var. İçerisinde hani Flying Tiger'dan birkaç bir şey aldım ama farklı farklı yerlerden aldım. Bunu aslında size alırken göstermiştim. Bundan alacağım diye. Şöyle beşli paketi varmış, ondan aldım. Ben böyle şeyleri yemeyi sevmiyorum. Bir de bu acı olduğu için ekstradan hoşuma gitmiyor. Ama helal yazıyordu. O yüzden bir kere denemiştik, almıştık. Safa çok sevdi. Aşırı bir acısı var ama diyor ki çok tatlı acıtıyor. O yüzden ondan istiyorum diye bir süredir böyle söylüyordu. Eğer denemek isteyen varsa acı olduğunu da belirteyim. Ona göre alırsınız. Daha sonra böyle bir merdane aldım. Yani hamur işi bir şey yapmak istediğimiz zaman açamıyorduk. Elimizle açmak zorundaydık. Bunu da hani Poundland'de ucuz olduğunu bildiğim için ertelettiriyordum. İnternetten almak istemiyordum. Bu da 2 pound. Sonra böyle bir tane üstümde çok uyumlu olan <laughs> defter aldım. Bu normal bir defter değil. Sulu boya için defter. Gerçekten böyle bayağı kalın bir şey. Çünkü hani suyla temas ettiğinde buruşuyor normalde kağıtlar. O yüzden böyle defter çıkarmışlar. Çok da güzel. Bundan Türkiye'de vardı bende. Sonra onun için böyle Poundland'den bir tane de boya aldım. Normalde bunu da Flying Tiger'da alacaktım ama arkadaşım dedi ki biraz pahalı sanki dedi. O yüzden Poundland'den aldım bunu da. 75 penny, aşırı ucuz. Ama kalitesi ne kadar iyi bilmiyorum. Daha önceden bir tane vlog vardı. Ben orada boyama yapıyordum. Sulu boya. Orada görmüşsünüzdür belki. O videoda da göstermiştim size böyle kalemleri. Bunlar da yine sulu boya için. Şöyle alt kısımlarına su koyuyorsunuz. Hatta koyup göstereyim. Şöyle açıyorsunuz. Sonra içine böyle su koyuluyor. Sonra şuradan sıktığınız zaman fırça ıslanıyor. Bilmiyorum gözüküyor mu? Sonra bunu işte böyle temas ettirdiğiniz zaman da sulu boya gibi olmuş oluyor. Bir de böyle hani temizlemek istediğinizde falan da daha kolay oluyor bunlar. Yani resim konusunda hiçbir yeteneğim yok. Çok isterdim olsun diye. Çünkü çok güzel bir şey bence. Özellikle Pinterest'ten bakıp bir şeyler çizmeyi çok seviyorum. Bir de böyle anısı oluyormuş gibi geliyor bana. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadar. Bilmiyorum güzel bir video oldu mu ama benim için farklı bir gün oldu ve arkadaşımla dışarı çıkmak, işte bir şeyler içmek, kız kıza böyle takılmak güzel geldi. Özlemişim böyle gezmeyi. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Her ne kadar çok aktif olmasam da. O zaman daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.